Günaydın, Kalkan'ın ikinci vlogundan herkese merhaba. Bugün hiç aslında enerjik kalkmadım da sadece şu an birazcık canlandım diyeyim. Hani yemek <laughs> yiyince, kahvaltı edince falan bir rahatladım. Bugün ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani tamamen spontane geçecek bugün. Aslında yapılacak çok çok fazla bir iş var. Ama hani ne yaparım, yani bugün ne yapılır ne edilir hiçbir fikrim yok. Zaten dün can sıkıntısından bir sürü Dyson'la falan uğraşmıştım. Saçımı yapmıştım. Bu benim yani ikinci veya üçüncü deneyişim olması lazım. Tam becerebildiğim söylenemez. Benim saçlarım çok kıvırcık, çok gür, kabarık bir saç. Ama yine de sanki bir şeyler oldu gibi ya. Bilmiyorum. Bunun hakkında da böyle bir vlog çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Yatağım şu an çok dağınık, kusura bakmayın, kahvaltı için direkt annemin yanına gittim de. Çok dağınık. Evet, bugün kendime yapacak bir şey buldum. Daha doğrusu hani sürekli ertelediğim bir şey yapacağım şu an. Amatör denizcilik belgesine başvurdum. <laughs> Teknem var mı? Yok. Hani herhangi bir kayığım bile yok. Sadece <laughs> puzzle'ım mevcut. Ama yine de başvuruyorum. Niye başvurmuyorum? Bu bir sürü boş vaktim var. Hatta kendime şöyle hazırladım. Hem birkaç fatura vardı. Onları falan yaparım. Yani şu an günü böyle değerlendirme kararı aldım. Zaten öğlene kadar kesin bir şeyler çıkar. İlla ki yapılacak bir şey çıkar. Asla boş geçeceğini zannetmiyorum bugünün. Yani geçerse de aslında çok sevinirim ama keşke yani. Bana bu belgeyi almak dünyanın en kolay işi, beceremeyen kesinlikle aptaldır gibi <laughs> cümleler kullanıldı. Gerçekten daha bir ders yani hani bir sayfalık yeri okuyorum ve bu kadar not çıktı. Yani gerçekten galiba ben gerizekalı. Ay Allah'ım ya. Ben bu sınavı geçebilir miyim ya? Geçerim herhalde. Becerebilir miyim ki? <laughs> Güvenemedim şu an kendime. Şu an neyi fark ettim biliyor musunuz? Zaten telsiz eğitimi sadece bir sayfalık bir şeymiş. Ben hepsini detaylı detaylı okuduğum için zannettim ki orada bir de bir saat süre yazıyordu. Yani 10 dakika bile, 10 dakikamı bile almadı. Gerçekten hani hiçbir şeye bakmadan yapıyorum. Sen biraz kontrollü gider ya. Yani hemen bitti. Yani o kadar soruysa zaten bir sayfalık not çıktı. Yani tamam, o zaman problem yok. O zaman ben telsiz eğitimini becerebilirim. O zaman geriye kaldı tekne ve kısımları. Bakalım bunu becerebilecek miyim?
Benim bu eğitime katılmamın bir diğer sebebi de yani çok fazla canım sıkılıyor. Bir de böyle üniversite hayatımı falan özledim. Böyle kendime gittim, A101'den bir sürü renkli renkli kalemler, fosforlu şeyler falan aldım. Yani böyle birazcık da not tutmak, böyle biraz şey yapmak, böyle şeylerle uğraşmak istiyorum. Üniversite hayatım boyunca, hatta okul hayatım boyunca hiçbir zaman yapmadığım şeyleri şu an sırf burada yaşamanın verdiği can sıkıntısıyla yapıyorum. Allah sabrını versin ya. Allah versin. Bilgisayara bakmaktan çok fazla sıkıldım. Gözlerim yorulduğunu hissediyorum. Zaten belli bir süre sonra devam edemedim yaptığım şeye. Hemen Yaprak Dökümü'nü izledim. Çünkü neden izlemeyeyim? İnsanın boş vakti olduğunu tabii ki de Yaprak Dökümü, Aşk-ı Memnu, işte adını Feriha koydum. Bunları izlemesi lazım. Ben de dedim ki şimdi dedim bunlara vakit ayıracağım. Nasıl olsa 7/24 yapıyorum. Gece yatarken bile izliyorum. Dedim ki size bir ev turu yapayım. Hemen kapıdan başlayalım bakalım. Çok da rüzgar var ya. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Bizim iki katlı ev. Girişi böyle. Şu an çok tozlu. Çünkü hani burada zaten her yer toz toprak. Biz de temizlemiyoruz yani sürekli temizlemekle vakit geçmiyor. Yani hani sürekli temizle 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 temizle. Yani neye temizliyoruz yani? Nasıl olsa burada sadece mesela gün 2-3 güne bir anca bir bu eve geliyoruzdur herhalde. Bilmiyorum yani misafir falan çıkarsa işte evi temizlemeye geliyoruz, şey yapıyoruz. Ara sıra ben burada oturuyorum kafa dinlemek için. Böyle bir ev. Şimdi şöyle göstereyim. Bu evde hemen hemen her şeyi biz yaptık sayılır. Mesela hani şunları bile marangozda kestirdik, vernikledik. Sonra böyle bir şey yaptık. Buraya böyle kilit sistemini bu şekilde kullandık. Masayı biz <laughs> yaptık. Sonra bunu yine odun parçası kesilmişti. Biz de dedik ki böyle güzel bir görüntü yaratalım burada. Bilmiyorum oldu mu tabii ki de. Burası bar kısmı. Dediğim gibi çok dağınık, kusura bakmayın. Burayı da depo alanı gibi yaptık. Ne varsa şimdilik buraya atıyoruz. Misafir gelince burayı kilitliyoruz. Güzel görüntü yaratsın diye şunu da boyadık ama sanırım şey oldu şu an. Kirli gözüküyor. Buraya bir dolap kullandık. İşte yine bir şeyleri falan koyuyoruz buraya.
Şöyle kapatayım. Kapatalım. Buraya çamaşır makinesini koyduk. Burası da normalde tuvaletti ama biz burayı kilitledik çünkü hani iki tane tuvalet var, ne gerek var diye düşündük. Bu dolap önceden böyle uzundu. Yok, böyle uzundu, buraya kadar geliyordu ama biz buraya kestirdik. Zaten hani burada hani bizim mutfakla çok fazla işimiz yok. Gelecek olan misafirlerin de burada çok mutfakla işi olmayacağını düşündük. Yani çok fazla malzemeye gerek yok diye düşündük. O yüzden böyle bir şey yaptık. Bu küçük buzdolabını yanlışlıkla aldık. Yani bir ustanın söylemesiyle aldık. Dedi ki işte buraya kesinlikle bir 40'lık şey lazım. Başka bir evden bahsediyorum. Bir 40'lık bu dolap lazım falan filan dedi. Biz de hani bulması gerçekten çok zor bir dolap. Bulduk. Sonra bu dolap elimizde kaldı. Çünkü dediğim gibi yanlış bir ölçü vermiş bize. Sonra biz de o zaman burada değerlendirelim dedik. Çünkü çok fazla büyük bir dolap vardı burada. Gerek yok diye düşündük. Hatta biz buraya, yani ben daha doğrusu bu dolabı boyamak istiyorum. Çünkü bu hani artık modası geçmiş bir renk gibi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Buraya bir şömine koyduk. Kışın daha çok bu evde kalıyoruz. Tahminimce zaten yine buraya geçeriz diye düşünüyorum. Buraya da aynı sistemi yaptık. Şimdi yatak odasına doğru çıkalım. Seviyorum bu evi ya. Bu evdeki tahta kokusunu da seviyorum gerçekten. İnsanı rahatlatıyor. Buraya böyle bir salıncak koyduk. Yine tahtadan, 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 her şey tahtadan. Bunu annem bir evde görmüş. Hemen biz de deneyelim dedik. Pek bir şey, yani güzel duruyor aslında ya. Bu arada annem makrome işi yapmayı falan çok seviyor. Bunu, işte perdeleri falan hep annem kendi yaptı. Bu da zaten bizim asıl giriş kapımız. Şimdi bu evin balkonunu göstereyim. Bu balkonda şu an hiçbir şey yok. Niye koyalım? Zaten yağmur yağıp duruyor, kış ayına girdik sayılır. Bu da bu evin havuzu. Çok fazla büyük. Masrafı çok fazla. Çok masraf. Boşalttık. Gerek duymadık daha fazla. Şöyle göstereyim evi. Yapıyoruz biz bu işi. Bunu zaten paylaşmıştım. Böyle bir ev bu da. Hatta balkonu da göstereyim. Zaten biraz önce orada oturuyordum.
Aa, dönüyor mu? Dönmüyor değil mi? Dönmüyor değil mi? Buraya dönüyor. Ama bu tarafa dönmüyor. Aa, bu tarafa dönmüyordu.
Öbür tarafa
Evet, bir şey var ya, kırıldı bir şey.
Ben Fethiye'deyim. Öğleden sonra geldiğimde getireceğim sana. Yok, ayıp ediyorsun. Ben senden tek ricam şu, benim ayak zor girip çıkıyor. Buna bir taktik yol bul. Bana bir tanesi bak, iki ayak değil. Evet. Doğrult bağlam kenarlarını sağını. Bir gümbürtü dinleyemeyeceğiz mi? Bu gene direksiyon dönmüyor.
Şimdi sanayiye geldik. Bu aracı yapan kişilerin yanına. Ya o pembe çok güzel ya. 35 plaka bir de. Arabanın güzelliği. Takas ederler mi acaba?
Bayılıyorum bu arabalara ya. Sürekli bozuluyor, sürekli yaptırıyoruz.
Gel. Frenler de bitmiş ya bunun.
Nasıl bitmiş ya?
Sal sal, korkma, salım hızlıca. Otur otur otur. Çok sigara içeriz biz daha. He?
Teker kolyesi sıyırıyor.
Evet, çözüm Mustafa abi.
Kalacak abi, yapacağız.
Tamam.
Abicim hemen yapacak bir şey değil bunlar.
Şeyi
Yani ilk başta parçası yok yani. O mesela polya morya değişik olursa onlar siparişe gelecek.
bu makasları
Onları şeyler değişir. Sensör, küpeler değiştiririz onu, salmıştır onlar ondandır.
ya çift cıvata atsak onu.
Abi bana çok masraf çıkmasın ya.
Hemen şimdi sökme. Şimdi polya değişebilir yani. Tam sıyırdıysa akiste polya. Daha önce bunu bir tekere değiştirdi zaten sağ.
Sıyırdıysa dolma olmaz.
Değiştirdi.
Sen yaptın komple bakımını. Sen ha.
Bunlar ışığı Aa, çok güzel. Hiç kamerada çıkmıyor ya. Oynar mısın?
Neyi?
<laughs> Adama diyorum birazcık daha sallar mısın? Çok güzel ya.
Sallaması için yaklaşırız şöyle.
<laughs>
Bak soldaki yapıyor bak.
Aa, 35 diyor.
Aha, adamın döktüğü şeyi gaz üzerinde.
Diyor mu elektrikli onlar?
Çok güzel.
Volkswagen şeyde geçen hafta tanıttılar bunu. Dediğim gibi bütün bayi
Tam şurası 35 dönümmüş bizim bak şu binaların öbür tarafından itibaren.
Evet.
Ama iç Etmişler. Tam şu yukarı binanın arka tarafı.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi gün en saçma şekilde ilerledi. Arabayla yaklaşık böyle 2 kilometre falan ileri gittim. Yani 2 kilometre bir yol kat ettim ve benim arabanın bir şeyi kırıldı. Yani kırılma sesini gerçekten duydum. Yani çat diye bir ses geldi. Çok da zorlamadım. Hemen arabayı bıraktım orada. Zaten daha fazla ilerleyemiyordum bu arada. Araba kesinlikle sağa dönmüyordu. Sola mı dönmüyordu? Sola dönmüyordu. Ben de orada bıraktım. Hemen çekiciyi aradım. Pata abicimi. Hemen o da geldi. Fethiye'ye götürtmek zorunda kaldık. Çünkü bu aracı baştan aşağı yapan kişi Fethiye'deydi. Biz de oraya götürdük. Adam da ilk başta dedi ki hani belki gün içinde çıkarabilirim ama tabii ki de bu araçlar çok eski bir araçlar olduğu için bir şeyine bakarken bir şey daha çıktı. Bir şeyine bakarken bir şeyine daha çıktı. Bunlar da klasik şeyler, artık alıştığım şeyler. Sanayiyle de zaten çok fazla içli dışlı oldum. Fethiye sanayi hani benim için <laughs> vazgeçilmez bir durak oldu yani, öyle söyleyeyim. Araba bir hafta sonra en iyi ihtimalle bu arada bir hafta sonra çıkacak. Ben bu araçları çok seviyorum. Yani görüntüsü için aldığım bir araçtı. Oradaki zaten her araçta hoşuma gitti. Yani satmayı da düşünmüyorum. Herkes bana burada sat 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 işte sen bunu uğraşamazsın ne demezsin diyor. Tamam, uğraşamadığım gün satacağım. Hani şey yapacağım ama şu an asla hevesimi alamadım bu araçlardan. Yani bir de böyle daha fazla güzel bir araçta bulamam diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Günüm de böyle bitti. Yani <laughs> söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Moralim aslında çok fazla bozuk ama yapacak da hiçbir şeyim yok.